Bir cenderenin içine düştük. Tek bildiğim, ben oraya gittiğimde savcı çoktan ölmüştü.
Ayten, bizim nişan...
Önemli olan Nazif Baba. O gelsin bana yeter.
İki celsede bitirecekler bu işi.
Sanık Nazif Kara'nın idam cezasıyla yargılanmasını talep ediyoruz.
Abi, bir şey yapmamız lazım.
Ne yapacağız peki?
Beni adliyeye sokacaksın.
Orada olup ne yapacaksın Mahir? İvedi davranıyorsun. Bir sakin ol.
Kalemi kıracak olan o kadın. Benim onun yanında olup babamın suçsuz olduğuna ikna etmem gerek. Bunun için de sadece bir ayım var.
Her şey usulüne uygun olmalı. Hiçbir şekilde hata yapmak istemem.
Ya senin benim oğlum olduğunu anlarlarsa? Ne kadar sürer bu oyun Mahir? Akşamdan sabaha anlarlar senin avukat olmadığını.
Baba anlasalar ne olacak? Şimdi önemli olan senin durumun. Başsavcıyı senin öldürmediğine o kadını ikna etmem gerek.
Şurada 20 gün kaldı stajınızın bitmesine. 20 gün daha katlanacağız artık birbirimize. Sonrası yok.
Evet, 20 gün. Dile kolay. 20 gün.
Babası gitsin başsavcıyı öldürsün. Bu eşkıya gibi yol kessin. Olacak şey mi?
Unutulmayacak bir hesap olsun Yasin.
Mahir derler bana. İyi belli adamı.
Sen neden bu kadar gerginsin? Gören de asılacak olan adamı senin baban sanır.
Hayır, kim adliyeye avukat gibi girmeye cesaret edebilir ki? Kim, niye?